Bugün sizlerle beraber yeni bir hileli Stick War Legacy videosu çekeceğiz artık arkadaşlar. Şu anda buraya giriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buranı ben hilelerle tamamladım. Sizi de bu hileli veya hilesiz oynayabilirsiniz. Yani ikisini de tercih edebilirsiniz. Yani ikisiler de çok iyi. Bu arada video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu videoya on bin like gelirse bu da videonun gelen, gelmesini gelir mi? Bence gelir arkadaşlar. Yorumlara da yazın. Sonra, sonra arkadaşlar ikinciye girdik arkadaşlar. Çılgın. Buralarda arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Bura bastığımızda arkadaşlar burada iki tane savaşçı geliyor. Ve bura bizde iki tane daha savaşçı vererek bizi daha da güçlendiriyor. Karşıdaki okçular. Biz kılıççılarımızı geliştirerek buradaki, buradaki kazmacılara kazmacılar oraya gidip gelince bize daha fazla para veriyor. Mesela bunu aldım arkadaşlar. Verdi. Gittik. Bu da verdi. Tam tamına iki yüz elli yedi paramız oldu. Bunlar kasa kasa arkadaşlar. Ben bunlardan dört, altı, sekiz tane, yani burada iki tane varsa burada da yani altı tane olmalı. Şimdi buraya altı tane basacağım. Yani bastım arkadaşlar. altı tane basamıyorum arkadaşlar. Çünkü paramız yetmiyor. Biraz daha kazalım arkadaşlar. Zaten buradan bir tane bastık. Dört tane bastık şu anda. Adamın nüfusu doldu. Şimdi gidip geliyoruz. Onlar bir, burada biriktirirken biz burada daha da çok biriktiriyoruz. Evet, şu anda doldu. Bir tane daha. Tam tamına kaç oldu? iki, beş tane daha gerek arkadaşlar. Bir dakika bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. dört, iki, bir, iki. üç tane gerekiyor arkadaşlar bunları almamız için. Şu anda karşı tarafa baktığımızda her zamanki gibi iki tane okçu basmışlar. Onlar biriktiriliyorlar arkadaşlar. Biz ama harcıyoruz. Bir dakika, bunları geri alalım. üç tane basalım. Tam tamına iki tane de tam tamına kaç oldu? beş tane adam bastık arkadaşlar. Basmaya devam edeceğiz.
Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, madenciler çok çok ama çok işimize yarıyor arkadaşlar. Sizin de bu hileli de bu kral kraliyeti almanızı tercih ederim arkadaşlar. Zaten bildiğiniz gibi hilelere elmaslarınız bir milyon veya her şeyi alıyorsun, her şeyden alabiliyorsunuz ama elmasınız gitmiyor. Evet, şu an açık verdik. Ya da geri gidin, geri gidin. Şu anda nüfusumuz da olsun. Öyle saldıralım arkadaşlar. Şu anda nüfusumuz dolmak üzere. Tam tamına yirmi sekiz tane oldu. Yani kaç tane adam var? dört, sekiz, on altı, dört, sekiz, on dört tane, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane, yirmi iki tane adam basmışız arkadaşlar. Basmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Şu anda otuz altı tane adamımız var. Gerçekten çok iyi. Böyle giderse galiba mücadelenin sonuna gideceğiz. Çünkü, çünkü başta da gösterdim zaten, birincini tamamladım normal. Yani çok iyiydi. Bunda, bundan sonra da görevleri tamamlamayı, tamamlamayı bakacağız arkadaşlar. O bölümde çekilmesini istiyorsanız bu videoya en az yüz like yapmanız gerekiyor. Bakalım yapabilecek miyiz? Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. İzlemeyenlerin de canı sağ olsun arkadaşlar. Evet, biz iş bak savaşımıza dönelim arkadaşlar. Açak vermeyelim arkadaşlar. Şu anda nüfusumuz doldu. on üç tane adam gelsin. Max population, pop, population, yani adamların full max yani. Şu anda nüfusumuz doldu. dokuz tane daha gelsin. Saldırmaya geçeceğiz. Burada başta olduğumuza göre burada ener-, enerji, enerji sarısı gelmiyor. Onu tıkladığımız gibi her şeyi alabiliyoruz ama o gelmedi. Neyse, altı tane kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Zaten gördüğümüz gibi hepsi dolu. Karşı takımda da iki tane var arkadaşlar. Bunlar niye biriktiriyorlar ben anlayam-, anlayamıyorum şu anda. Evet, şu anda elli tane oldu. Son iki, iki tane adam da olsun saldıracağız arkadaşlar.
Şu anda olmak üzere ve oldu arkadaşlar, saldırıyoruz. Uy uy uy. Ne kadar çok adam var arkadaşlar. İki tane adamı bile yok eder bunların hepsi. İki tane okçu öldü mü hepsi gidiyor arkadaşlar. Bu takımlar çok korkak ya. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tanesi öldüğü gibi diğeri patlıyor. Öldüğü gibi o ölü patlıyor. Bu kostümleri zaten aldığıma göre bakın deli gibi saldırıyorlar arkadaşlar. Bakın deli gibi saldırdılar ve kaleyi yıktık. Tam altı dakika on üç saniyede oyunu bitirdik. Bölümü bitirdik. Şimdi okçunu öğretmeye diğer bölümde zaten o da açıldı. Şu anda arkadaşlar hangisini yükseldiğim yorumlara yazın. Bence var ya, bence şu kılıçlıyla şunu geliştirelim arkadaşlar. Bir tane buna, bir tane de buna geliştirelim arkadaşlar. Çünkü okçu da ve okçu ve kılıççılar çok iyi. Diğer bölümde de bunları geliştireceğiz zaten. Bakın burada enerji geldi. Bakalım burada. Evet arkadaşlar şu anda dört tane geliyor. Buradan istediğimiz gibi her şeyi alabiliyoruz artık. Alalım şu anda, alalım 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 alalım. Bence yeter arkadaşlar. Evet arkadaşlar hepsini bastık. Hepsini bastık.
Beş dəqiqə gözünü çək o səlivərdən.